Fenerbahçe, Başkan Ali Koç'un koronavirüs testinin pozitif çıktığını duyurdu. Yapılan açıklamaya göre Ali Koç'un genel sağlık durumu iyi. Hatta Trabzonspor ve Beşiktaş Ali Koç için geçmiş olsun mesajı yayımladı. Fenerbahçe'den konuyla ilgili yapılan açıklama ise şöyle. Başkanımız Ali Koç hakkında bilgilendirme. Başkanımız Ali Koç'un Covid on dokuz testi pozitif sonuç vermiştir. Başkanımızın genel sağlık durumu iyi olup izolasyon ve tedavi süreçlerine evinde devam edilmektedir. Kamuoyunun bilgisine sunarız şeklindeydi. Ali Koç'un hastalığı başlarken Fenerbahçe'nin de hastalığı devam etmektedir. O da herkesin bildiği gibi teknik direktör sorunu. Vitor Pereira'nın kovulmasının ardından teknik direktör arayışlarına başlayan Fenerbahçe'de yönetim birçok isim yazılıp çizilirken Slaven Bilic'te karar kıldı. Hırvat hoca Sarı Lacivertli yönetimin en çok güvendiği isim olarak yapılan toplantıda ön plana çıkarken çoğunlukla da Slaven Bilic yönünde oy kullanıldı. Bazı isimler ise Fenerbahçe'nin efsane ismi Alex de Souza'ya şans verilmesini dile getirdi. Ancak çoğunluk tercihini Bilic'ten yana kullanınca Sarı lacivertlerin yeni hocası da bir anlamda netleşmiş oldu. Başarılı Hırvat hoca Çin ekibi Beijing Guoan'la yollarını yarınki Shenzhen maçı sonrası ayıracak. Maç sonrasında takımla vedalaşacak olan Hırvat teknik direktör Slaven Bilic ardından Türkiye'ye gelerek Sarı lacivertlerle sözleşme imzalayacak. Slaven Bilic'le birlikte Benfica'dan kovulan Jorge Jesus da teklif götüren Fenerbahçe, Portekizli çalıştırıcının yüksek maaşı ve transfer bütçesi istemesinin ardından görüşmeleri sonlandırmıştı. Bazı yöneticilerin ısrarla istediği Fenerbahçe efsanesi Alex de Souza da Brezilya basınına yaptığı açıklamada Sao Paulo genç takımıyla şampiyonluk yaşamak istediğini vurgulamıştı. beş Ocak'ta başlayacak ligde Alex Sao Paulo'nun genç takımının başında olacak. Ülkemizde iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında Beşiktaş'ı çalıştıran Slaven Bilic, siyah beyazlı takıma oynattığı oyunla takdir kazanmıştı. Beşiktaş'ın başına seksen dokuz maçta çıkan Hırvat teknik adam bir nokta seksen iki puan ortalaması yakalarken iki bin on üç iki bin on dört şampiyonluğu Fenerbahçe'ye, iki bin on dört iki bin on beşte ise Galatasaray'a kaptırmıştı. Bilic bu hafta içinde Fenerbahçe ile yüz yüze görüşme gerçekleştirecek. Taraflar anlaştığı takdirde ise Hırvat Hoca hemen işbaşı yapacak. Bilic'in Çin'deki bütün yardımcılarıyla birlikte Fenerbahçe'ye gelmek istediği, yönetimin de bunu onay verdiği gelen bilgiler arasında.